Arkadaşlar bugün dükkana neler gelmiş? İlk olarak Süper Charge da açılmadı ama ya. Dükkana üç tane rastgele hediye gelmiş. Daha başka günlük hediyemiz yine her zamanki gibi. İlk olarak hemen şuraya bakalım. Elif Melif oyunda yok. Evet, Elif oyunda değil. İlk olarak açmaya başlıyoruz. Bir. Allah. Al ya, gizemli efsanevi. Tekte efsanevi çıkardık. Gele gele Nita'ya kostüm yılbaşı kostümü. Uy, devam. Daire çiziyorum ben onun etrafında. Süper Ender. Karakter Rosa çıktı. Ohohoho. Çok süper oldu. Arkadaşlar ya, yeni savaşçı Rosa'ya. Hemen Nita'nın kostümünü alalım. Günlük hediyeden sonra. Ta nerede ya? Ha, şurada. Çok güzel. Çok güzel. Yeni savaşçımız da burada. Kaç tane yeni savaşçımız var bu. Hemen bununla oynamaya gidelim. Tek hesaplaşma. Yaşasın Cumhuriyeti. Tek hesaplaşmadayız. Of. Arkadaşlar ya. Mahallede köpeğimiz var, havlayıp duruyor ya. Sesi buraya kadar geliyor. Arkadaş olalım mı? Eh, istemedim. Sen kime istemiyorsun lan? Gel. Gel buraya. bin dokuz yüz doksan falan hasar verdik. Lan iki vuruşluk canım varmış, o zaman bana niye bulaşıyorsun ya? Canım da olsun, senin işini bitireceğim. Adam benim iki katım çıktı, kaç. İşinden geçirim ya. Nasıl ya? Ne ne izliyorsun o zaman bir şey yarasaydım. Öyle parladığında parladı. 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 Alttaki soru işaretlerinde parladığında bastım. Az önce nasıl efsane oldu, onun efsanevi oldu. Üstünde daire çizdim.
Temizliğe girelim. Temizlikte bu iyidir. Havlamayın artık. Neyse arkadaşlar. Camdan sesleri duyuluyor tebinden beri. Lan hayırdır lan sana? Bu arkadaşlar yani. Mek hava atıyor bize. Benim de menzilim senin gibi olsaydı senin içinden geçerdim. Dilim dönmedi ya. Size hayırdır ya. Bir saniye, bizden öne ölen bir tane manyak var, gerizekalı var. Bu çalıyı bastım. Berlin çakması, seni yakalayacağım. Say lan sana hayır. Gel buraya çakma Berlin. Seninle sonra görüşeceğiz. Hiç kişi öldüremedim ya. Çakma Berlin yüzünden hiç kimse öldüremedik. Size hayırdır ya. Hayırdır lan size? Siz kime şekil yapıyorsunuz? Gelin çalıda. İşinizi bitireyim. Doğrayayım sizi böyle. Yeni gelen bu adam Kenji'ye çok benziyor. Resmen hareketli. Nasıl yıldız oyuncu ben değilim? Yalancılar. O en sondaki iki kişi iyi oldu ama. Dört kas atlar. Abi bi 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 bi. Yeni gelen karakter bu arada arkadaşlar dükkanda mı? Bir yerde ücretsiz veriliyordu, gördüm. Oyuna girer girmez karşımıza çıkıyordu galiba. Geç Spike. Adamsın. Leon'un iki katısın. Adamsın. Ben senin ama beş katınım. Leon'un da yedi katıyım. Lan Frank. Öldürürüm ya. Bir yere çekil.
Seni gidip maymundan beş dakika önce doğmuş şey. Ulan en çok gıcık olduğum karakter şu. Spike bunu halletsin, uzun menzilli çünkü. Yeter, atma şu şeyleri, atma ya. Rico, Rico, Rico. Çok uzun menzilliler var ya. Ben de onların mekana baskına gidiyorum. Fang. Yakalamayayım seni Fang. Çok kötü şeyler olur. Ya. Öldüm ya. üçe iki yeniyoruz. dörde iki yeniyoruz. Süper. Hayır lan, ne bakıyorsun? Şimdi mutlaka ne yapıp ne edip öne geçmemiz lazım. Evet, beşe dört öndeyiz, tamam. Hem de benim sayemde. Ölümünü atıyorlar bizimkiler. Ya senin yüzünden benim yanımda patladık. Diyorum ben ya. Benim yerimi belli ettin. İki kişi yok etti Rico ya. Rico manyaklaştı. Durun, kaçmayın. Vallahi öldürür. Mezarınıza da şey yazarım. Bunlar delirmiş, bize kapa tutuyor. Hayırdır hakikaten lan size? Ay! Ya nasıl ya? Keşke dalmasaydım. İyi iyi. Tam da temizliğe uygun bir karakter seçmiş. Aa, hediye taşı, boya savaşı. Hediye taşını oynayalım. Bu ne? Hediye taşı tam ortada. Bunu ben ilk kez oynuyorum. Öldür onu. Çabuk Nita, çabuk. Emz öldürecek. De bu ne? He, hediyeyi verme lan. Hediye için savaşıyoruz. Helal lan bozayı. Şişko minicik panda. Gelin lan gelin. Artistler. Hakikaten ben, benim aklıma niye sizin artist olmadığınız geldi?
Top bende şu an. Enayiler hiç topu alamadılar. Hiper şarjı da kullandım. Alın siz topu. Ay ay ay. Yıldız oyuncu benim. Nasıl ya? Nita ne yaptım ben yokken? Hile mi açtın Nita? Hilekar. Nita ile beni karıştırıyorsunuz. Olmaz öyle şey. Ama biriniz tekrar oynaya bassaydı ya. Bi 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 bi. Ne bakıyorsun lan? Ya nasıl? Heh, al Poco. Poco işi biliyor. Değil mi arkadaşlar? Ay! Var mı lan bana kafa tutan? Tamam tamam, biz en iyisi birbirimize atlamayalım. Bu çıkıyor. Mortis. Koruyun beni. Ben bu çalıdayım. Kazanırız. Kazanırız. Kendimi de korurum. Kazanırız da. Çabuk Poco, kaçırıyorum. Hediyeyi kaçırıyorum Poco. Lan hayırdır lan sana. Kaç. Hadi hadi. Şu an onlarda top. Kaçmayın. Şöyle baskın. Hadi acele edin ama az ya yenge. Hadi Poco hadi. Ben çalıya baskına gidiyorum, onların olduğu çayı. Şu an Mortis nerede? Mortis, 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 Mortis. Nasıl onlar bizden önde?
Batteries are fully charged and ready to go. Not cool.
Bunu yap ama öbürünü yap.
I'm Buzz Lightyear.
Buz ışıklı. Oh. Bu ne ya? Mortisli. Tek sefer yetmiş bir. İki üç sefer ben pek oynamıyorum. Bunu oynayacağım hani. Oyun salonum yok. Düğün salonu Allah Allah. Boya savaşı. Clanky varsa herkes alsın. Bende yok. Clanky'yi alamaz. Oo, resmen krallarıyım. İki köle yani soytarı. Defolun gidin lan. Bizim şu Dynamite güçlüymüş. Ben boya aldım. Colette de benden boya aldı. Sizin boyalarınızı yere dökeceğim. Dynamite o topu aldı, merak etmeyin. Kardeşim F B I mısınız siz ya?
Greetings, I'm Buzz Lightyear.
Dur sen o çalıda niye durmuyorsun? Manyak Dynamite.
Let's make things
Tamam. Dynamite çekil. Dynamite ya. Al şu topu ya. Lan Allah sizin belanızı ya. Al Dynamite. Senin kanını yere dökeceğim Colette. Uf Dynamite. Tamam Dynamite.
No, please hold the applause.
Ortada bir herkes toplansın ha.
Lan lan eller havaya.
I'd call that a success.
doksan dört. Yüzde doksanız. Al şu topu. Ben korurum. Oh. Pardon arkadaşlar, dalmışım. Sağ sola, ee, sağ sol. elli mücevher güzel. Bu ne ya? Ya kardeşim bu kitap mı? O kitap mı? Bu ne acaba ya? Açılmasına yedi gün on dokuz saat diyor. Elif en son oyuna yirmi beş gün önce girmiş.